Merhaba, ben Taha. Bu videoda sizlerle Overwatch serimizin ikinci bölümündeyiz. Evet. Daha üçüncü elden reportlanmış.
Flashbang.
Değişik. Hemen karar vermemek lazım diyecektim. Bir değişik bir hareket geldi.
Throwing flashbang.
Yoksa sporcu mu?
Throwing smoke.
Erken karar vermeye gerek yok. Eğer bu hareketlerinden daha sorgulanabilecek bir hareket yoksa bu hareketler üzerinden gideceğiz. Ama sanmıyorum. Daha çok sorgulanacak hareketleri çıkacak gibi. Evet, 3 kişi highway'den gidiyorlar. Sağda adamı gördü aslında, reaksiyon göstermedi. Yani en azından bilmiyorum, bakalım. Flash atmayı bilmiyor. Yine atamadı. Aim tutmasını da bilmiyor. Yerlerde geziyor. Bak, wallhack var gibi. Çünkü adam duvara çok yakındı. Cross'unu yere tuttu yani. Ben olsam cross'u biraz daha yukarı kaldırıp arkadaki konteyner hizasını tutardım. İlginç. Bakacağız.
Smoke. Deploying flashbang.
Çok saçma ya. Çok değişik oynuyor. Şu an bu adamın sesini duydu ama oraya geçme sesini duymadı. Tren üstündeki adam o. İki tane bak aşağıda sağlı sollu iki adam var. Sen tren üstüne cross koyuyorsun. Ha. Open your choice ha. Street Hack. Yine bir karaktersiz daha geldi. Yavaş yavaş ya, yavaş yavaş bunların kökünü kazacağız. Dediğim gibi 3. elde reportlanmış. Yani o izlediğimiz 3. eldeki vuruşları çok saçmaydı. Ama dediğim gibi o vuruşlardan daha saçma vuruşları geldi. Vuruş geldi ve şu an Mevlana da var.
Ya bunun üzerine daha çok yorum yapmaya gerek var mı bilmiyorum ama şüpheye mal vermeyecek kadar tikini işaretleyeceğiz galiba. <laughs> Şu an var ya karşıdaki adamların bütün emeğini içine etti, vaktini çaldı. Artık maç kaç dakika sürüyor? Ortalama 40, 30-40 desek. Hadi bu hile açmış. Oyun hızlı bitse 30 dakikası gitti. Şimdi biz de şuradan burada izliyoruz. Benle beraber kaç kişi daha izleyecek kim bilir. Reportlayacağız. Ve kendi takım arkadaşın ya takımındakilerin de rankı düşecek. Ya da silinecek artık neyse. Onların emeğini çalıyor. Yazık yani. Sonra oyunda player kalmıyor. Yine her zamanki değindiğimiz konu. Hayır bir de oto alıyor ya. Bunu öyle kafasını tutup süreceksin ya. Oh. Blok böyle arkadaş ortamında acaba ben globalim, ben süpremim diye acaba artist yapıyor mudur ya? Hadi yaptı diyelim. Arkadaşlarıyla bir kafaya gittiğinde ne bileyim oynayamadığında kesin şey der. Ya işte burası benim evim değil. Ortam hani setup, mouse vesaire, mousepad, klavye hiçbirine alışık değilim. Hani ortamda çok gürültü var. Ben acaba alışamıyordum bahanesi mi üretecek? Ya da hiç gitmeyecek. Bu var ya tam aç köpek ya. Hani insan arada bir kapatır ne bileyim. <laughs> Şerefsiz ya.
Smoking. Okay, I'm setting it down here. Laying down some fire.
Hadi bitsin bu eziyet ya. Hızlıca verelim kararımızı da. Çabucak banlansın bu. Biz banlayacağız, onlar hesap açacak. Biz banlayacağız, onlar hesap açacak. Bıkmayacağız. Bitti Allah'tan. Nişan desteği. Ver abi o ilk el. Görüş desteği Ivy'deki hareketi. Şüpheye yer bırakılmayacak şekilde bariz. Evet, baş aşağı zıplıyor. Ne bileyim. Dönüyor. Bir şeyler yapıyor. Yani hileyi her zaman dediğimiz gibi hile kullanan bir insan aynı zamanda oyun bozandır abi. Ver bunu da. Overwatch serimizin ikinci bölümü de buydu. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş ama bıkmadan bunların hepsinin kökünü kazacağız. Bu videomuzda bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bring it back now.